İyi ki doğdun Halit Çoban. İyi ki doğdun Halit Çoban. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar Halit Çoban.
Nereden çıktı böyle ya?
Annem bana bir şey diyor bana.
Alkış alkış.
Annem öyle bir şey dedi ya.
Ka- kameraman da geldi.
Işığı kapat demeye çalışıyorum sana. Ben kalkarsam anlayacak yetişemem.
Akşam biraz erken uyumuşuz da Halit abi.
Şaşırdım. Şok olmuş.
Buse de korktu bir de ben
Şok olmuş.
Doğum günün kutlu olsun Halit abi.
Beni vurdun sana.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldin
Bu harbiden
Hoş
ablacığım.
beklenmeyen bir şeydi ya.
bulduk, hoş bulduk.
Ev kapı açık değil mi?
Biz, biz beklenmeyenlerin adamıyız ya.
Ben bir yerden soğuk geliyor. Buse senin dediğinde yeni açmıştım.
Ben
Biz beklenmeyenlerin
Mümkün değil soğuk gelmesi.
Yok o soğuk gelmiyor ya.
adamıyız Halit abi.
Türker geldi zannettim, Türker geldi zannettim ben ya.
Oo Halit Çoban çok güzel.
Çam ağacınız da çok güzel.
Ben vallahi ben Türker geldi zannettim.
İyi ki doğmuş eşin, iyi ki
Işığı
Kızdan mızdan mı geldi?
doğmuş.
kapatayım da çek bak.
Aynen bence de.
Şey...
Çam ağacını çek.
Evet.
Çakma.
Evet, çok güzel.
Çeksene oğlum babama o şeyini. Geç karşıya. Normal çakmak vereyim mi Cansu?
Versen iyi olurdu ne hoş.
<laughs> Yakamadı.
Yakamadım ha.
Razılığınız varsa hepsinizi çekeyim, almıyorum sadece böyle alçaktan alçaktan. YouTube'a atacağım da. Gönlünüz varsa hepinizi çekeyim.
Aldın mı anne YouTube'a atmak için?
Eren'le teyzemiz YouTuber.
Ha?
Valla.
Evet.
Cansu ablanın annesi.
Aynen.
Cansu'nun annesi.
Benim annem.
Evet.
Heh, efendim aşkım.
Trabzon'dan geldiler.
Ee, hemen bir bine yakın abonem var.
Sen de mi üfleyeceksin? Tabii ki.
Dokuz, evet.
Valla.
Foto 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 çekin.
Foto hadi hadi hadi.
Hadi çeksenize. Telefon nerede?
E, siz çekin, ben YouTube şey çekiyorum. Tamam.
Evet.
Bari bilseydim pantolonu giyseydim.
Evet.
Karanlıkta gözükmüyor haydi.
O şok hala şokta. Şok atlatmadı hala.
Ha, çok acayip sürpriz oldu ya.
<laughs>
Öpüyorum o zaman.
Baba yazın okudun mu? Yazın okudun mu? Yok ne